Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere Anaconda programını kurmadan Spyder I D E'sini indirip kurmayı göstereceğim. Tarayıcımıza Spyder I D E yazalım. Ve arattıktan sonra spyder ide nokta org sitesi görünüyor. Spyder'ın ana sitesi. Buraya giriş yapalım. Ve burada Spyder hakkında bilgiler veriyorlar. Dilerseniz burayı okuyup inceleyebilirsiniz. Biraz aşağı tarafa indikten sonra burada eklentileri gösteriyor. Ve Windows için indirme linki görünüyor. Bilgisayarınızda Windows işletim sistemi yüklü ise bu butona basarak Spyder I D E'sini indirebilirsiniz. Ben indirip masaüstüme bıraktım. Şimdi kurulum bildiğimiz gibi standart next next ilerleyerek devam edecek. Kuralım hemen. Evet diyoruz. İleri, ileri, ileri. Burada nereye kurulacağını gösteriyor. Herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. İleri. Kurulum başladı. Bu Spyder I D E'si arkadaşlar Python ile yazılmış ve Python geliştiricileri için kullanabileceğimiz açık kaynak kodlu bir I D E'dir. Videoyu duraklatalım ve kurulum bittikten sonra devam ettirelim. Şimdi programımız kuruldu. Aşağı yukarı beş on dakika arasında kuruluyor. O bilgisayarınızın, e, özelliklerine bağlı. Şimdi finish diyelim ve kurulumu tamamlayalım. Kurulumumuz tamamlandı. Başlat ekranından Spyder'a tıklayalım ve I D E'mizi açalım. Bekliyoruz programın açılmasını. Program, e, çok kaliteli ve gelişmiş bir program olduğu için biraz ağır bir program. Bir de ilk kurulduğu için ilk başta biraz geç açılma yapabilir. Yani çok fazla değil de programımız da açılıyor zaten. Kapatalım. Evet arkadaşlar. Kodlarımızı yazacağımız ekranımız burası. Burada benim daha önceden yapmış olduğum bir çalışmayı gösteriyor. Bunu kapatalım. Burası konsol ekranımız. Konsol ekranımızda çıktılarımızı görebiliyoruz. Şu kısımdan dosyalarımızı ve yaptığımız işlemleri görebiliyoruz. Şuradan isterseniz dilediğiniz klasörde çalışabilirsiniz. Örneğin masaüstüne gelelim. Python diye bir dosya oluşturalım. Ve çalışmalarımızı bunun içine kaydedelim.
Klasörümüzü seçtikten sonra şu help bölümüne değil de, yani yardım bölümüne değil de files kısmından dosyamızı görebiliriz. Bakın herhangi bir içerisinde dosya yok. Hemen bir dosya oluşturalım. New diyelim. File diyelim. Gördüğünüz gibi Python dosyamızın içerisine deneme nokta py yazalım. Ve dosyamız buraya geldi. Deneme dosyamızın içerisine hemen bir tane kod yazalım. Bir tane x diyelim. Eşittir true diyelim. A eşittir dört. B eşittir dokuz diyelim. Ve if, burada göstermek istediğim size bir şey var. Şurada bakın kırmızı çarpı işareti var. Yani kodumuzun içerisindeki bulunan hatayı hangi satırda olduğunu gösteriyor. Biraz ilerletelim. A büyüktür B ise x'i yazdırsın. Değilse, yani else, x eşittir false olsun. Ve print x diyelim. Bu şekilde yaptık. Bakın bu şekilde kodumuzda herhangi bir hata yok. Ama birazdan bir hata göstereceğim size. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi false ekrana yazdırdı. Şimdi şuradaki eşittir'i silersek burada bir hata oluşacak. Bakın çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sintaks hatası verdi bize. Kodumuzun hangi satırda olduğunu şuradan görebilirsiniz. Kodumuzun burasındaki hemen eşitleri koyalım. Bakın çarpı işareti kalktı. Ve kodumuz düzgün bir şekilde çalışacak duruma geldi. Arkadaşlar bir de Spyder I D E'mizde Tools diyerek Preferences'tan açıyoruz ve Appearance kısmından yazmış olduğumuz kodların renklerini değiştirebiliriz. Yani temasını değiştirebiliriz. Sintaks teması. Varsayılan olarak Spyder Dark ismiyle geliyormuş. Bakın buraya bir defa tıkladıktan sonra isterseniz elinizle, isterseniz de aşağı yukarı yön tuşlarıyla seçebilirsiniz. Bakın isteğinize göre renklendirebilirsiniz. Ve ben bunu şu anda değiştirmiyorum ve kontrol artı tuşuyla kodları büyütüp kontrol eksi tuşuyla da küçültebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İyi çalışmalar.